Selamlar arkadaşlar. Bugün sözcükte yapı konusuyla da ilintili bir konu olan, aslında sözcükte yapının temel kavramlarından biri olan kök kavramı üzerinde duracağız. Sözlükte kök yazıp baktığımızda karşımıza bir sürü anlam çıkıyor. Mesela ilk anlamı bitkilerin toprağın altında kalan ve topraktaki besin maddelerini emmelerine yarayan kısmı. İşte kök çeşitlerini de vermiş. Bazı şeyleri bu ikinci anlam, bazı şeyleri bulunduğu yere kuvvetle bağlayan dip bölümü, derinlerdeki alt ucu, diş kökü, sinir kökü gibi. Ağaç bitkilerin toprağın altında en dipteki kısmından en uca kadar olan bölümü. 3 kök karanfil, 4 kök maydanoz gibi. Bakın bir sürü anlam var. Bir sürü anlam. İşte temel, esas anlamlarına gelir. Mecazen bir şeyin ilk çıktığı, ilk var olduğu nokta. Değil mi? Tabii biz bu köklerden hangisiyle ilgileneceğiz arkadaşlar? Şüphesiz şu dil bilgisi terimi olan anlamıyla ilgileneceğiz arkadaşlar. Yani şuradaki anlam. Bakın nasıl tanımlamış. 7. tanımında kök kelimesini sözlük. Anlam bakımından bölünmez durumda olan ek almamış sözlük kelimesi. Evet arkadaşlar, kökün sözlük anlamına baktıktan sonra kök kavramını sizin gözünüzde, tabii ki dil bilgisel açıdan kök kavramını sizin için biraz daha somutlaştırmak istiyorum. Biliyorsunuz ağaçların ya da bitkilerin çeşitli bölümleri vardır. İşte yaprakların olduğu bölümü vardır. Bir ağaç olduğunu hesaba katın. Resmimin kusuruna bakmayın bu arada. Efendime söyleyeyim, bu ağacın ne olacak arkadaşlar? Bir de bir gövdesi olacak, değil mi? Gövdesi. Bu ağaç bir toprak tabakanın üstünde yer alacak. Şurası toprak bölüm. Ve bu ağacın toprağın altında olan, değil mi arkadaşlar? Toprağın altında olan ve toprağa, özür dilerim, ağaca çeşitli mineraller taşıyan uzantıları olacak, değil mi arkadaşlar? Biz bu uzantılara, işte bu mineral taşıyan, besin taşıyan, bitkinin suyla temasını sağlayan ya da başka bir deyişle aslında bitkiye hayat veren şu kısımlarına biz ağacın ne diyoruz arkadaşlar? Kökü diyoruz. Yani Eğer biz ağacın kökünü ortadan kaldırırsak ağacın da hayati fonksiyonlarını bir şekilde sonlandırırız. Ağaç tamamen ortadan kalkar. Bakın gövdeyi kesmek falan olmaz. Bazen ağaçların gövdesi kesilse de kökler var olduğu sürece ağaç tekrar filiz vermeye devam edebilir. Yani ağacın hayatı kökündedir arkadaşlar. Aslında şimdi dil bilgisel açıdan köke döndüğümüzde kelimenin de anlamsal hayatı köke bağlıdır. Neden? Çünkü aslında tanımında gizli bunun cevabı. Kelimenin anlamlı en küçük birimine biz kök diyoruz. Kelime demek anlam demek de olduğuna göre o zaman bizim kökümüz, yani bir kelimenin kökünü bulurken muhakkak neye bakacağız? Bulduğumuz yapının anlamlı olup olmadığına bakacağız. Mesela şunu bir seçmek istiyorum. Şunu seçerken biraz da ince seçmeye çalışacağım. Açacak kelimesinin köküne bakalım arkadaşlar. Özür dilerim, yazımın kusuruna bakmayın. Evet. Açacak. Kelimemiz bu. Açacak kelimesinin anlamlı en küçük parçası A olmaz. Aç olabilir. Değil mi arkadaşlar? Anlam var mı? Var. Evet, açmak. Açmak eylemi. O zaman bu kelimenin köküne biz aç diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Açmak eylemi olan aç yalnız. Karıştırmayalım sesteşiyle. Peki mesela açı. Açı kelimesi. Bu kelimenin kökü de nedir arkadaşlar? Yine açtır. Peki diyelim ki açacak kelimesinde, şöyle tekrar yazıyorum. Açacak kelimesinde aç kökünü yok edelim. Siliyorum. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Acak diye bir yapı. Şimdi size soruyorum. Anlam nereye gitti? Anlam öldü arkadaşlar. Çünkü biz kelimenin neyin ortadan kaldırdık? Kökünü. İşte Türkçe'de kök kavramı kelimenin anlamsal bakımdan hayat bulması adına son derece önemlidir. Kökün tanımını tekrar vermeye çalışıyorum size. Kelimenin anlamlı en küçük birimine kök denir.
Evet, peki hocam kelimelerin köklerini nasıl bulacağız? Demin de aslında tanımında da belirtildiği üzere kelimenin başından itibaren ilk anlamlı parçasını bulmaya çalışacağız. Yalnız burada bir hususa dikkat etmemiz lazım. Bulduğumuz kökle kelimenin bütün arasında anlamsal bir ilişki muhakkak olmak zorunda. Uzak da olsa olmak zorunda. Örnek veriyorum. Anahtarlıklar. Şimdi bu kelimenin kökü nedir? Bakalım. A anlamı yok. An. A, an kelimesinin bir anlamı var. Değil mi? Zamanın en küçük parçalarından birisi an. Acaba bu kelimenin kökü an mıdır? Hayır. Bu kelimenin kökü an olamaz. Çünkü anla anahtarlıklar arasında ben anlamsal bakımdan bir ilişki kuramıyorum. Evet, bizim burada bulduğumuz an sesi belki işte anlık kelimesinin kökü olabilir. Andan kelimesinin kökü olabilir. Ama anahtarlıklar kelimesinin kökü olamaz. Peki a, ne, an kök olmadı. Ana olabilir mi? Ana. Bakalım ana olabiliyor mu? Hayır, bu da olamaz arkadaşlar. Çünkü ana kelimesiyle anahtarlıklar kelimesi arasında anlamca hiçbir ilişki yok. Ana zaten bir anlam çağrıştırmıyor. Anaht bir kelime yok. Böyle bir kelime yok. Anahta yine böyle bir kelime yok. Anahtar. Şimdi geldim arkadaşlar. Anahtar kelimesine bakıyorum. Şurayı bir sileyim önce. Kısıtlı olanaklarla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Anahtar kelimesine geliyorum. Bakıyorum kelimenin kökü bu olabilir mi? Evet, olabilir. Çünkü anahtar kelimesiyle anahtarlıklar kelimesi arasında anlamsal bakımdan bir ilişki kurabiliyorum. O zaman kök bulurken muhakkak şuna dikkat edeceğiz. Kelimenin bütünüyle kelime arasında bir ilişki var mı yok mu? Evet, şimdi gelelim kök çeşitlerine. Çünkü bu konuyla ilgili de sorular gelecektir arkadaşlar. Kök çeşitleri nelerdir arkadaşlar? İlk kök çeşidimiz isim kökleridir. Varlık ve kavramların ismi olan kelimeler eğer kök halindeyse biz bunlara ne diyoruz arkadaşlar? İsim kökü. Ya da sonuna mekmak getiremediğimiz kökleri diyebiliyoruz. Örnek verelim kısaca. Mesela ev kelimesi, değil mi? Evmek diyemiyorum. Bir isim köküdür. Yaban kelimesi, sonuna mekmak getiremiyorum. Bir isim köküdür. Efendime söyleyeyim giz kelimesi, sonuna mekmak getiremiyorum. Bir isim köküdür arkadaşlar. Gördüğünüz üzere.
Başka kök türü var mıydı? Vardı. Bir de fiil kökleri vardı. Bunlar da sonuna mekmak getirebildiğimiz kök çeşitleridir arkadaşlar. İşte mesela gezmek, itmek, değil mi? İtmek, ezmek, küremek, yıkmak. Bunlar da sonuna mekmak geldiği için zaten çizgi koyuyorum arkadaşlar. O çizgi mekmakı ifade ediyor. Bunlar da fiil köklerine örneklerdir. Hocam başka fiil, özür dilerim, başka kök çeşitleri var mıdır? Evet, başka kök çeşitleri de vardır. Biz temel olarak isim kökü ve fiil kökü olarak ayırıyoruz ama bununla beraber başka kök çeşitleri de vardır arkadaşlar. Bunlar nelerdir? Sesteş kökler. Yazılışları aynı ama aralarında anlamca hiçbir ilişki olmayan kökler. İşte mesela yüz. Değil mi arkadaşlar? Bir su birikintisine yapılan eylemin adı yüz var. Bir su birikintisinde mesafe almak için yapılan eylemlerin bütün anlamına gelen yüz, yüzmek. Bir işte koyunun derisini, bir hayvanın derisini veya bir canlının derisini vücudundan kalan parçasından topluca ayırma anlamında olan yüzmek var. Sayı olan yüz var ve bakın bunlar arasında anlamca hiçbir ilişki yok. O zaman ben bu tür köklere ne diyorum? Yani yazılışları aynı ama anlamlar arasında, kelimelerin anlamları arasında hiçbir ilişki olmayan bu tür köklere ne diyorum? Sesteş kök diyorum. İşte yüz. Ben bunlara birkaç örnek vereceğim. Bin. Değil mi? Başka mesela çay. Değil mi arkadaşlar? Bunlar sesteş köklere verilebilecek belli başlı örneklerdir arkadaşlar. Peki hocam başka kök çeşidi var mı? Var bunun dışında. Bir de yansıma kökler var. Şu yansıma kökler için şuraya bir kulak çizmek istiyorum. İdare edin arkadaşlar. Kulağımızla duyduğumuz, doğada, tabiatta duyduğumuz seslerin dil yoluyla taklidi biçiminde, taklit edilmesi sayesinde oluşan, taklit edilmesi sonucunda oluşan köklerdir. Mesela biz bir işte dalın kırılma sesini duyuyoruz mesela. Onu dil yoluyla nasıl taklit ediyoruz? Çıt diyoruz. İşte çıtırtı kelimesinin kökü nedir? Çıttır. Veya işte arı geçiyor veya bir böcek uçuyor. Vız. İşte vızıltı gibi. Başka ne diyebiliriz bunlara örnek? İşte pat.
Değil mi? Sert küt bir cismin yere düşmesi sırasında çıkan sese belki de pat diyeceğiz arkadaşlar. Ya da bir basınç neticesinde meydana gelen patlamayı anlatan sese pat diyoruz arkadaşlar. Bakın bunların hepsi yansıma köklerdir. Çıt, vız, pat. Yansıma köklere örnek olarak da bunları verebiliriz arkadaşlar. Şimdi tahtamızı tekrar silelim. Geldik ikiz köke. İkiz kök gerçekten öğrencilerimizin zorlayan bir kök türü oluyor. Tabii bunlar fazladan bilgi. Siz temel olarak isim kökü, fiil kökü olarak ayrımını bilin kök çeşitlerinin. İkiz kök ya da ortak kök eğer sizi zorlarsa bu çok da mühim değil şu aşama itibariyle. Ama ben bilmeniz adına yine onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Nedir bu ikiz kök meselesi arkadaşlar? İkiz kök bir yönüyle sesteş köklere benzer. Yani yazılışları aynıdır bu ikiz köklerin. Fakat aralarında anlamca yoğun bir ilgi vardır. Sesteş köklerden farklı olarak. Bir de bu köklerden biri isim olarak kullanılabilir, diğeri fiil olarak. Klon kök gibi de değerlendirebilirsin. Yani bir tarafta isim olarak kullanılabiliyor, başka bir cümlede de fiil olarak kullanılabiliyor. Mesela hemen şuraya kısa bir cümle yazmak istiyorum. Yazabilirsem tabii. Bu boya ile duvarı boya. Cümle sonu noktamızı koyalım. Şimdi bu boya ile duvarı boya. Bakın burada aynı seslere sahip iki kelime var değil mi arkadaşlar? Boyalar. Bunlar aynı seslere sahip. Hay hay. Ancak bunlardan birisi isim, diğeri fiil. Şimdi bu boya ile duvarı boya cümlesinde şu boya arkadaşlar, şu birinci boya şu isimdir. Değil mi? İsim. Genellikle örtücü niteliği olan bir kimyasal maddenin adı, ismi. Peki biz bu kimyasal maddeyi yüzeylere sürerken hangi eylemi gerçekleştiriyoruz? İşte şu eylemi arkadaşlar, boyamak eylemini. Peki bakıyorum, boyamak evet bir eylem. Burada da isim. İşte tam size klasik bir ikiz kök veya ortak kök örneği arkadaşlar. Arkadaşlar köklerle ilgili kısaca söyleyeceklerim bunlar. Umarım bu video aydınlatıcı olmuştur. Bu konuyla ilgili bu konunun üstüne daha başka videolar da çekeceğiz. Bu konuyla ilintili olarak işte ek çeşitlerinden de bahsedeceğiz. Biliyorsunuz bursluluk sınavında kök ve ekten sorular gelecek. Çıkabilecek dil bilgi soruları arasından sizin sınıf seviyenizde. Biz de sizi onlara hazırlamaya çalışacağız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.